Survivor Opiza'dan herkese merhabalar. Seyircilerimiz hazır. Şöyle seyircilerimizi gösterelim. Parkurumuz hazır. İlk yarışmacımız Yasin Yeniçeri ile Murat Yiğit yarışıyorlar. Evet, başarılar diliyoruz. Yasin Murat'a karşı hazır. Başlıyoruz düdükle. Başlar. Evet. Hızlı geliyorlar. Evet. Destek hani destek. Evet, destekleyin babanızı. Samet babanı destekle. Evet, Yasin Bey az geri kaldı. Murat Bey çıktı. İndi. Yasin Bey geride geliyor. Evet. Murat Bey çiviyi 3, 4, 5 vuruşta çaktı. Yasin Bey yeni geldi. O da inşaattı. O da hemen çaktı. Evet, parkurda <laughs> hemen atladılar. Evet, geldiler. Baskete geldi sıra. Murat 1, Yasin Bey 0. Evet, bakalım. Bayrağımızı kim kapacak? Evet, Murat 2. Hadi bakalım. Evet, heyecanlı. Seyircilerimiz de heyecanlı burada. Evet, bakalım. Yasin Bey 1. Murat 0 şu an atamadı daha. Son. Evet, son. <laughs> Hiçbirini atamadı.
Oraya bak, oraya, oraya.
Evet.
Ha, oradan çekeydi.
Evet, Murat 2. Murat 3. Murat bayrağı almaya gidiyor. Murat bayrağı aldı. Evet. <laughs> Alkışlıyoruz. Harikaydı. Birinci yarışmamızın şampiyonu Murat. Evet, sırada babama karşı Erol. Evet, İlken Bey Erol'a karşı. Biri 50 yaşında, biri 30 yaşında. 37 <laughs> olmuş. Evet, bakalım hangisi kazanacak. Hazır. Başlar. Evet. Evet, bakalım. Hadi baba. Evet, hemen ona. Evet. Devamlı Survivor izleyen İlken Bey Survivor'daki yarışmacılara çok kızıyordu ama şu an geride kaldı. Evet. Erol çakıyor çiviyi. Erol evet çaktı. Evet, Erol geçti. Babam da çaktı. Erol atladı. Evet. İlken Bey de atladı. Az daha geriden Erol. Evet, az daha geriden, az daha geriden atıyoruz. Evet. Evet. Evet, 1-1. 1-1 şu an. Evet, 2 oldu İlken Bey. <laughs> Yarışmacılar. Haydi bakalım.
Erol hadi Erol.
Erol hadi.
Erol.
Evet, hani kolaydı, hadi. Kenardan yapma, ortadan, ortadan. Düzgün yapıyoruz. Kurala uyalım, kolu fazla uzatmıyoruz.
Hadi Erol.
Evet, kolu fazla uzatma, yandan durma.
Kolu uzatsın ya, uzattığı kadar.
Erol hadi.
Hadi bakalım. Evet, Erol geçti burayı. İlken Bey heyecanlandı. Erol biri attı ileride.
Hadi hadi hadi, pes etme hemen, pes etme. Pes etme, evet. Hadi bakalım. Evet, 3 ve bayrağı Erol aldı. İlker Bey ne yazık ki kaybetti. Attı ama evet, 3'te 3 yaptı ama yapacak bir şey yok. Alkışlıyoruz. Erol Bey'i alkışlıyoruz. Alkışlıyoruz. <laughs> Harikasınız. Evet.